Dediler ki teneffüsteyiz, çıkmışız, oynuyoruz falan. Atatürk geliyormuş Haseki Hastanesi'ne dediler. Ben durur muyum? Teneffüste sen bir kaç okuldan. Fatma Esenpınar. Yaş yirmi dörtlüyüm. doksan altı mı oluyor? Evet. altmış sekizden beri Üsküdar'dayım yani. Bir günüm işte normal, kendi normal hayatım. Kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum, namazlarımı kılıyorum. Yemek yapacaksam yapıyorum, yapabildiğim yemekleri, kolay yemekleri yapabiliyorum. Ee, eskisi kadar ayakta kalamadığım için zor yemekler yapamıyorum ama ondan sonra yapmaya çalışıyorum. İşte e, kitabımı okuyorum. Dediğim gibi aynen romanımı okuyorum. Yani okuyorum, ben seviyorum okumayı. Şu alttakilerin hemen hemen hepsini okumuş sayılıyorum. Okudum onları yani. Kur'an'la, namazla, kitap, Kur'an'la <laughs> vakit geçiriyorum. Önce çok çiçek yetiştirdim. Burada altmış sakız çiçeğim vardı benim. Çoktu. Fakat şimdi dolaşamıyorum, bakamıyorum, ilgilenemiyorum. Onun için azaldılar. Yani, evet. Neden Kızılay? Kızılay e, satmıyor. Kalıcı olsun diye istedik, anladın mı? Sahip çıkacağına inandık. Yani hakikaten her şeyle, her şeyimle Allah razı olsun. Hatırımı sorar, gelirler, ilgilenirler, sorarlar, ederler. Yani ne yapabiliriz? Başka ne olabilir ki yani? Kızılay e, iyiliğinden başka bir şey olmaz. <laughs> Ben memnunum. Evet, evet. Yani gençler, gençler bir kere e, inançlı olsunlar bir kere. O benim en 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 üstünde durduğum şey. Allah'ını bilsinler, Kur'an'ını şeyini bilsinler. Yani inançları olsun, o şart. Ondan sonra da insan olarak da gayet tabii ki iyilik yapsınlar. İyi, iyi yetişsinler, yalan söylemesinler. Efendim ne bileyim okusunlar. <laughs> Benim de bütün şeyim e, yani gençlerin güzel yetişmesi, iyi yetişmesi. Çocuklarıma da öyle yetiştirmişimdir. Ee, çok gezdim. Beyim benim orman mühendisi olduğu için ben orman daha çok lojmanlarda, bütün bulunduğum şehirlerde çok çok güzel yerler gördüm. Güzel yerler gezdim, oturdum. Yani hayatım çok güzel geçti.
Anlatsam roman. Doğrusu ben Cerrahpaşa çocuğuyum. Cerrahpaşa'da evimiz vardı. yirmi dördüncü İlkokula gidiyordum. Haseki Hastanesi de yakın. Yani hemen bir sokak aşağımızda Haseki Hastanesi var. Dediler ki teneffüsteyiz, çıkmışız, oynuyoruz falan. Atatürk geliyormuş Haseki Hastanesi'ne dediler. Ben durur muyum? Teneffüste sen birkaç okuldan geldim Haseki'ye şimdi. Haseki Hastanesi'nin önüne geldim. Ondan sonra orada bekliyorum gelecek diye. O zaman koruma moruma ne arasında adamcağız hiç koruma yoktu. Arabanın arkasına oturur gideceği yerlere öyle giderdi rahmetli. Ondan sonra Atatürk'ü bekledim. Orada sokağın kapının önünde bekledim. Kapının önünde orada Haseki Hastanesi'nin orada bekledim. Geldi. Geliyor şimdi. Ondan sonra girecek hastanenin bahçesinden, bahçe kapısından girecek. Hemen böyle şimdi ben halbuki diyorum ki şu kafayla ne var diyorum, durdursaydım dururdu. Dururdu eğer durdur isteseydim ben. Ben önüne geçseydim dururdu, öyle bir insandı. Muhakkak. Ondan sonra e, ben orada böyle elimi böyle yaparak bir de güzelce böyle selam verdim. O da bana böyle selam verdi. Çok güzel. O şekilde gördüm Atatürk'ü yani. Hatta